Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde buzzer'dan bahsedeceğiz. Buzzer bir ses çıkış cihazıdır. Bir hoparlördür mini şekilde. Bilgisayar kasasının içinden dıt dıt diye gelen, park sensöründeki gibi dıt dıt sesler gelen basit düzeyde bir hoparlördür. Bu şekilde gördüğünüz gibi iki tane ucu var. Bakın bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Bunlardan uzun olan artıdır, artı uca takılır, kısa olan eksidir, eksi uca takılır. Bu kadar basit bir bağlantısı var. Bir önceki dersimizde ambulans devresi yapmıştık. Onun kodlarından devam edelim. Ona sadece buzzer ekleyelim. Şimdi bu şekilde bir devremiz vardı. Ambulans devremiz sıra sıra ötecekti. Bunu buzzer bağlayacağız. Ambulans sesi de gelecek, ötecek. Dı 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 gibisinden. Bakın geldim. Bu şekilde herhangi bir takıyoruz. Neydi prensibimiz? İki ayak birbirine değmeyecek. Şimdi bu rastgele buraya taktım. Mesela bakın bu taraf komple buraya birbirine değiyor. Bu tarafta böyle değiyor. Şimdi ne yapabilirim? Bir önceki dersimizde bunu detaylı anlattık. Bu devreyi tekrar detaylı anlatmıyorum tekrar. Şimdi bakın. Şurasını eksi yapmışız. Getirmişiz G N D'yi. Komple burası eksi. Buradan bir kabloyla eksiği karışmasın diye, net olsun diye ben yeşil kablo kullandım burada. Tabii biz günlük hayatta istediğimizi kullanıyoruz. Sıkıntı yok. Ayırt etmesi babında kolay olsun diye yeşil kablo kullanıyorum. Bakın buradan aldığım aynı hizasından eksi buradan geldi. Buraya taktım. Artık eksi, eksi buradan buraya geldi. Hop bunun üstünden buraya aktardı. Burası birbirine bağlı olduğu için buna geçti. Artıyı da buradan istediğiniz bir yere takabilirsiniz. Aynı hizasından aldım. Buradan kaça takayım? Böyle şık gözüksün. üçe takayım. üçe takayım. Buzzer'ım da üçte. Şimdi kodlamasına geçelim. Şimdi kodları birlikte baştan yazalım isterseniz. Öncelikle ben online versiyonu kullanıyorum. Masaüstü versiyonu daha işlevsel sizin için. Burada CyberPi var. Bu bize lazım değil. Biz Arduino Uno ekleyeceğiz. Sileyim bunu. Aygıtlardan artıya bastığımda liste geliyor, cihaz listesi. Bakın burada yıldız olan yıldız olan varsayılan oluyor. Direkt açınca o geliyor. Biz bunu da Arduino seçelim hatta.
Arduino Uno geldi. Seçtim. Yıldızı da işaretledim. Varsayılan olarak bu gelecek hep. Tamam dedim. Geldi. Şimdi burada pinlere geldim. Ambulans devresinde iki lambam vardı. Bakalım tekrar. İki lambam vardı. Bakın. Bir tanesi sekize bağlı artısı, bir tanesinin artısı yediye bağlı. Öncelikle karşılıklı olarak yakayım. Şimdi bu bizim lamba komutumuz ve söndür komutumuz. Koydum. sekiz yaptım. Şimdi senaryomuzda söndürmeyi de muhakkak söylemeyi unutmayın. Bakın. Ee, iki lamba var. Genelde bunu yakıyorlar, sonra bunu yakıyorlar. Bunu mesela şu yanarken bu mavi yandığında kırmızının sönmesi lazım. En çok unutulan detay bu. Kırmızıyı söndürmüyor. Arkadaşlar bu kendiliğinden sönmüyor. Öyle söyleyeyim. Ee, bunu söndüreceksiniz. Yakmak da bir komut, söndürmek de bir komut. Yani yakması nasıl söylüyorsanız söndürmesi gerektiğini de öyle söylemeniz lazım. Yoksa hani biz söylemedik o sönüyor diye bir olay yok. Şimdi ilk senaryoda kırmızı yanacak. Yani sekiz yanacak. sekiz sonrakinde yedi yanacak. Yani sekiz yanarken yedi sönecek. Bakın. Geldim. sekiz yüksek. Kopyaladım. yediyi de hemen düşük yapıyorum. Bunu belirtmemiz lazım. Yani söndürmek de bir komut. En büyük karıştıran detay bu. Tamam. Şu an kırmızı şey soldaki lambamız yandı. Şimdi sağdakini yakalım. Kırmızıyı yakalım. Bakın sağ tıklayayım. Bir daha yazmayayım baştan. Kopyaladım. Alta koydum. Bu sefer ilkinde sekiz yanmıştı. yedi sönüyordu. Şimdi sekiz sönecek. yedi yanacak. Öncelikle olaylardan Arduino koyalım. Başına. Akabinde sürekli tekrarla koyalım. Koyduk. Şimdi bunu da alıp buraya koyduğumuz zaman doğru mu? Doğru. Yanıp söner mi sürekli? Söner ama bizim gözümüz bunu algılamaz. Bir saniyede o kadar fazla yanar ki gözümüz bunu algılamıyor. Bu televizyonlarda da böyledir. Mesela dört yüz hertz diyor, üç yüz hertz diyor. O kadar hızlı yanıyor ki gözümüz görmüyor. Lambalarda, televizyonlarda görüntü gidiyor geliyor. O kadar hızlı gidiyor geliyor ki gözümüz algılamıyor. Bu da aynı mevzu. Yani gözümüzün görmesi açısından araya birer saniye koyalım.
Şimdi arasına bir saniye bekle koydum. Bir unutulan diğer detay da şu. Buraya koydu, alta koymuyor. Şimdi bakın şöyle bir şey. sekiz yandı, yedi söndü. Bir saniye bekledi. Sonra yedi yandı. Hemen buraya geçiyor. O kadar hızlı geçiyor ki bu sefer de yine olmuyor. Yani bu aksiyon oldu. Bekledi. Bu aksiyondan sonra beklesin. Yoksa bundan sonra başa dönüyor. Yani şöyle diyeyim bakın. Bu gerçekleştikten, gerçekleştikten sonra bu gerçekleşiyor. Bu yine arka arkaya gelmiş oluyor. Anlatabildim mi? Yani bunun sonuna da koymam lazım bir saniye. En çok öğreneceğimiz unuttuğu detay bu. Buraya koymuyor. Şimdi koymayınca sürekli tekrarla var. Buradan hop başa dönüyor. Arka arkaya oluyor. Yine peş peşe çalışıyor. Yine gözümüz algılamıyor. Şimdi buraya kadar tamam. Birer saniye arayla yanacak sönecek. Bunu zaten geçen dersimizde anlatmıştık. Şimdi bakın. Buzzer'ın komutu çok basit. Pin'e geliyoruz. Bakın şurada pinde çal dokuz nokta C dört sıfır yirmi beş. Bu ne demek? Bu kaça taktınız? Hangi pine taktığımız? Biz hangi pine taktık burada? Bakalım artı ucumuzu. Bakın artıyı hangi pine takmışız? Geldi üçe takmışız. Bunu üç yapacağız. üç yapıyoruz. C dört dediği de nota diye değerlendirelim. Çok ses var. Dı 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 dı. Ya çok fazla ses var. Do, re, mi, fa, sol, la, si yerine bunlar var. Öyle söyleyeyim. Seçersiniz bir tane. sıfır yirmi beş vuruş dediği de saniye olarak değerlendirebiliriz. sıfır yirmi beş saniye. Mesela bunu atıyorum sıfır beş yapabilirsiniz. sıfır nokta bir yapabilirsiniz. Mesela aldım bunu buraya koydum. Bir tane daha koyalım. Aldım bunu da altına koydum. Bunu da üç yapacağım. Bunu da G A üç yapayım mesela. E iki ile A üç nota çalacak. D D D D diye çalacak. Bunu isterseniz uzatabilirsiniz, isterseniz kısaltabilirsiniz. Bu kişisel zevkinize kalmış. Daha sık olsun istiyorsanız azaltmanız gerekiyor. Şimdi burada çalıyor. sıfır nokta yirmi beş bekliyor. Burada bir saniye daha bekliyor. O mesafe uzuyor mesela. Şimdi yandı, dı dedi sıfır nokta yirmi beş saniye. Sonra bir saniye daha bekliyor. Bu hoş olmuyor. Ben bunu genelde atıyorum. Ya da sıfır nokta sıfır bir yapın. Varlığı yokluğu bir olur yani. En azından göz ayırt eder.
Tabii şimdi bu örnekte ambulans devresinde sıfır nokta sıfır bir yaptığımız zaman sesler çok bitişik olacak. Hani tam ambulansa benzemeyecek. Bu aslında sıfır nokta üç gibi, sıfır nokta dört gibi siz de ayarlayabilirsiniz. sıfır nokta üç yapayım. Hani daha belirgin olması açısından böyle yapabilirsiniz. Ama örneklerimde ambulans devresi dışında daha düşük tutuyorum bunları. Ekstra beklemek istemiyorum. Bakın deneyelim bir tane sıfır nokta üç ile deneyelim. İşte bu seçtiğiniz sese göre farklılık gösteriyor. Ben şu an online versiyonu kullandığım için ben de görüntü farklı. Siz masaüstü görüntüsü kullanıyorsanız burada bağlan çıkar, bağlanırsınız. Ardından zaten nasıl bağlanacağını anlatmıştım daha önceki bölümlerde. Bağlanırsınız buradan, yüklersiniz, çalıştırırsınız.
Hayal et, eğlen, tasarla.
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Keşfederek kodla kodla. imRobotic ile geleceği sen de tasarla. imRobotic ile geleceği sen de tasarla.